Çekme lan. Tamam çekiyorum.
YouTube'a koyarım oğlum, çek.
Ee, tamam tamam dur Emir.
Konuşsana oğlum.
Lan. Aa, oyna. Lan.
Headshot.
Oha. Adam
The first
Bu.
kurt oynayamıyor lan.
fatality.
<laughs> Kurdun yaptığı bir bok yok zaten.
Merhaba arkadaşlar, ben Emir.
Ölecek, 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 ölecek. Ama kurt ölecek.
No fatality in blue team
Kurt ölecek.
Oynamayı bilmiyor adam zaten.
reported.
iki yüz yirmi yedi can aldı. Oynamayı öğren de gel.
Hani lan? Ya kurt oynayamıyor değil mi? Kurt adam gibi oynayamıyor.
Hı hı.
Korkuyor lan silahtan. Of. Christopher özel. Christopher.
Elverici mi var? Dur.
Yok.
Evet, elverici.
Bu, bu bizim değil ha.
Biliyoruz.
Ama bende var da.
Merhaba arkadaşlar, biz oynuyoruz şu anda. <laughs> Şaka.
Ya sus ya. Şimdi dur. Uf. Odum Aa, enerjiyle ne bu? Öldürecek, öldürecek. Ö Nasıl öldü? Ha, aslan dövmesiyle.
We win.
Ne?
İlk önce sen bağırma, <laughs> tamam mı?
Benim çarım tabii oğlum.
Ama ben burada daha iyi oynarım.
Bu güzel mi lan bu silah?
Dominate every enemy in this sector.
Oo, müthişmiş.
Daha yeni kullanıyoruz arkadaşlar.
Daha yeni kullanıyoruz. Az önce aldım.
Fatality in red team.
Evet.
Almadım aslında. Şans kutusundan çıkardım.
Aa! Oha! Arkacı pislik.
Adam arkadan bir bok becereceğini zannediyor. Çok güzel.
Headshot diyor ya. Ali headshot diyor ya. Şeyde. Neydi o?
No fatality in red team reported.
Arkacı cı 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 pislik.
Hayır.
Hadi sıra bende.
Yok lan.
Mission complete.
El el mi?
We win.
Evet.
Oha. O zaman sana yeni çar kur. Kendine yeni çar kur. Benimkinde oynama Emir.
Bekle.
Emir benimkinde oynama.
Ben seninkiyi geçiriyorum bak, göreceksin.
Baba.
Bahama. Of!
Ateşli sen.
Dominate every enemy in this sector.
Bak böyle vuruyor.
Oğlum şey yapsana. Kükre yeniden. Ya keşke bağıma da dövme takabilseydi. Müthiş olurdu.
Bahama. Neredeler lan bunlar?
Oğlum hile yapıyorlar. Artık.
Adına, videonun adını Bahama ile oynanış süper bir şey koyarım.
Ya bak. Çarın sahibi benim şu an. Çocuk keriz benim çarımda oynuyor.
No fatality reported.
Keriz.
Oha! Oha oha oha. Oradan. Lan Emir ne oluyor lan sana? Hip hop mu yapıyorsun? Arkadaşlar bu çocuk oynamayı bilmiyor. Sadece hip hop yapıyor. Farkındaysanız.
Bahama'nın bir şeyle oluyordu ama.
Ya konuşsana adam gibi oğlum.
Böyle Bahama'yla böyle boynuna şey
No fatality
Oğlan
yapıyor.
reported.
e, şey boynuzu boynuzuyla vuruyor.
Evet işte nasıl vuruyordu lan?
Ben biliyorum. Böyle de yerde e, göğsünü yere koyarak yapıyor. Ben yapabiliyorum.
Nasıl yapıyorsun?
Böyle iki kere çok çok koş. Koşarken iki kez bir basmayı dene. Ben öyle yapıyordum. Ama şu an yap.
Lan!
Now we got the first fatality in red team.
Ha, Airport Team.
Ama Bahama çok güzelmiş oğlum. Ben ilk kez oynuyorum Bahama'yla.
No fatality in blue team reported.
Ay Kro. Bu benim altmış ikinci oynayışım.
Bahama'yla.
E, tabii oğlum. Rus'ta çok Rus'ta çıkarmak ama bayağı zor. He, kamera içine giriyor sadece gözü gözüküyor.
Hadi bu son canım. <laughs> Ee, hmm.
Lucian'la git bence. Oğlum niye Lucian'la git? Hey. Oradan saldıracaklar. Ama bu vurar, bu vurar.
One minute left.
Christopher'ı öldür.
No fatality in
Öldüremezsin.
Lan!
blue team reported.
De, de, demedim öldüremez.
Mission failed.
Ya çok kötü kayıyor.
We lose.
Çok kötü kayıyor Bahama.
Adam gibi oynama. Yiyorsun. K P'm de ha güzel binlerde K P'm. Hemen çıkardım.
Oğlum çok kayıyor. Bahama çok kayıyor.
Dominate every enemy in this sector.
Ya buyur. Bok gibi silah aldım. Uuu bu da, bununla işte. Bununla boku yediler.
Hı. Boku yemeye geldi.
Nerede lan?
Kaçtı. Hızlı gidiyor ya. Bunlar kayıyor.
Yerde elverici vardı ama almadım.
Kurt savaşlarında kayıyorlar. Yine.
Alır.
Ne oluyor lan hiç farkında.
Nasıl oldu lan?
Mission complete.
Almıştım lan ben onu. Değil mi?
Evet.
Bak o böyle oldu. Ben onu almıştım. Nasıl öldüm? O ölüken bana.
He tamam.
Yüzde yüz o bana ölük.
Yine mi?
Ya, ya bu ama hep sana çıkıyor ya.
Dominate every enemy in this sector.
Al olmuyor ki.
Çok şanslısın. Bu ama hep sana çıkıyor. Manyak çok. Ben takıyorum lan şu an kulaklığı.
Ben sesleri geldiğinde söylerim. Düz gitsene oğlum. Heh şimdi.
Ya kesin yine oradalar.
Oğlum orası bak demedim mi? Orası onların şeyi.
Now we got the first fatality in blue team.
Oğlum ora oğlum mekanımızı basıyorlar onlar.
No fatality in red.
Onlar bizim mekanımızı basıyor. Değil mi lan, mekanımızı basıyorlar.
Aynen.
Lucian al bence bu sefer. Öldürecekler al.
Asmon olsaydı ben onları yemiştim.
Ve oğlum asman almak çok mu zor? İşte çok mu kolay? Sen hayatında asmanı kullanmadın lan.
Wolf kill. Baby wolf.
Sen kartal sen kartalda bile bağımı kullanmadın mı?
Is captured.
Kartalda kullanmadın mı? Biz aldık.
Kill. Mission complete. We win.
Oğlum seni kuracağın çarpımın bu bokunu yetmezdi.
Hadi.
Kurt avındayız. Kıt avı, kıt avı.
Kıt avı. Kıt kurtlar avı.
Dominate every enemy in this.
İstemiyorum çok ses çıkar. Ses geldi.
Kurt sesi geldiğinde söylerim. Çok ses geliyordu.
Evet çok ses geliyor.
Dur sesini azaltayım.
Limon.
Sesini azalttım.
Hakikaten ha. Lan nasıl öldürdü oradan?
M G'yi alma, çok ses çıkarıyor.
Bu mu?
O değil. Demin seçtim var ya.
Hendi. Tamam tamam. Lan video çektim. Video çektiğimi unutmuşum.
Headshot.
Hem action hem action.
Aa, headshot yaptı.
Mission complete. We win.
Heh, tamam.
Bunu da action çektim lan.
<laughs> Kurtla ben headshot çekiyordum.
Ben de çekiyorum.
Eskiden Türk'te.
Zıp. Ya Rus'ta sen.
Heh, sonunda bunlar çıktı. Hayır. Nasıl
Oğlum müthiş bu silah.
Dominate
çekiyorduk lan?
Ya yerde enerji var.
every enemy in this.
Ama. Hah.
Elini veriyor.
Yerde el ver. <laughs> Yerde elini veren bir kişi var.
Now we got the first fatality in red team.
In red team.
Şimdi senden değil korkuyor.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Oğlum onların mekanlarını bassana.
No fatality in blue team reported.
Hani orada şey çıkıyorlardı, bize çıkalım. Bizi öldüremezler.
Ay, bayağı bir uzun oldu ha video.
Ama
bin altmış beş saniye falan oldu lan. Öldürdü adam.
e tabi öldürür. El vericiyle.
Hadi la. Gel gel gel.
Bir de
Aaaa!
ne yok arkama diye aşağı düşmüş. Bastılar mekanı.
Ödüm koptu lan.
O mekanı nasıl basıyorlar lan manyak?
Ödüm koptu.
On rivalry
Biz almadık.
Ben yapacaktım ya.
E, keşke yerdeki elvericiyi alabilseydik kurda atıp insan.
<laughs> E, kurt da el verici.
Aa, özel versiyon çıkarayım mı? Kır, karakter kutusu çıkarıp ben özel versiyon e, aslında ben özel versiyon çıkaramıyorum ama karakter kutusu çıkarıyorum. Oğlum niye onu almıyorsun?
Bunu alacağım.
Ay benim.
Ben ne yapayım?
O altın var ya, senin ne kadar güçlü olduğunu biliyor musun? Çağır adam aldık. Yok lan, nasıl aldı? Ha, arkamızdan a,
Almıştık.
Mission complete.
a, arkamızdan da atlama döverim.
We win.
K P aldım. Bakayım.
Bakayım. bin iki yüz on beş K P.
E ben yaptım. Kim yaptı?
Nasıl çıkarıyorsun? Göster bakayım.
Neyi nereden çıkarayım?
Adını Bahama ve karakter kutusu çıkarma koyarım. Çıkar bakayım.
Neyi nereden karakter?
Karakter, karakter kutusu.
Nereden çıkarayım?
E çıkar bir yerden.
Buradan çıkmıyor.
Nereden çıkaracak?
Şey araya kalması yok mu sende?
Var.
Nerede?